İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar üç Aralık iki bin yirmi beş. Şimdi fırsat hissesi olabilecek ve yandım anam dedirttirebilecek hisseleri şöyle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ne demek arkadaşlar yandım anam dedirttirebilecek hisseler? R S I'ye göre, R S I indikatörüne göre aşırı alım bölgesine girmiş, yani yetmişin üzerine girmiş, hatta seksenin üzerine çıkmış, hatta doksanın üzerine çıkmış hisseler arkadaşlar sıkıntı doğurabiliyor. Ne zaman sıkıntı doğurabiliyor? Düzeltme yaptıklarında arkadaşlar. Şimdi bu düzeltme diyorum, bakın düşüş trendi demiyorum. Çünkü bazen düzeltmesini yaptıktan sonra daha sert hareketlerde gerçekleştirebiliyor ama arkadaşlar tabi istisnalar kaideyi bozmuyor. Aşağı indiği zaman da ondan sonra abicim nerede oldu, nasıl oldu bu hisse, niye düştü diyenler çok olduğu için özellikle bu tür videolar çekiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi Demisaş arkadaşlar R S I değeri doksanın üzerine çıktı. Geçen hafta seksen sekiz seksen dokuzlarda cumartesi günü paylaştım ama o zamandan beri yüzde dört yüzde üç gibi bir artış sergiledi ama hala dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Bakın düzeltme olduğunda can yakabilir. Stop loss'unuz yani zarar kes noktalarınızı iyi belirleyebilmeniz lazım arkadaşlar. Ki bazen buna da fırsat vermiyor, onu da söyleyeyim. Işıklar Enerji ve Türkiye Halk Bankası arkadaşlar, bu üç hisseye dikkat etmek lazım ama özellikle Demisaş'a çok çok dikkat etmek lazım. Şimdi gelelim arkadaşlar fırsat olabilecek hisseler. Tabii siz şu anda bunları göremiyorsunuz arkadaşlar. Niye göremiyorsunuz? Bakın şurada yıldızların altında üç tane hissemiz var. Şimdi bu üç tane hisse aşırı satım bölgesinde R S I'ye göre tepki hareketi yapabilme kabiliyetine sahip hisseler arkadaşlar. Hatırlarsanız Gezinomi bakın en tepedeydi. Gerçi bunu üyelerimiz görmüştü ama bir önceki videomda bunu anlatmıştım. Gezinomi şu hisse arkadaşlar en tepedeydi. altmış sekiz lira, şu anda seksen iki buçuk lira. Yani ne zaman oldu bu? Cumartesiden bugüne kadar arkadaşlar. Yani bu tür tepki hareketleri gelebiliyor. Şimdi tepki hareketleri geldiğinde arkadaşlar sert hareketler ne kadar aşağıda oluyorsa o kadar yukarı sert hareket olabiliyor tepki hareketi ama bu yükseliş trendine başlayacağı anlamına gelmiyor. Üzerine basa basa söylüyorum, yani sonsuza kadar gitmez. Bunlar arkadaşlar zaten düşüş trendinde olduğu için tekrar aşağı doğru bir hareketlenme olma ihtimali fazla oluyor ama tepki hareketi de az buz olmuyor. Bazen yüzde yirmi bazen yüzde elli lirasına kadar maksimum çıkabiliyor. Şimdi bu üç hisse dediğim gibi aşağıdaki katıl butonundan destek üç üzeri üyelere paket, destek üç üzerine üye olan arkadaşlarımız görebiliyor. YouTube'dan, TikTok'tan da profil sayfamdan abone kısmından abone olan arkadaşlar bunları görebiliyor. Onun dışında bakın Quagrent var, Özata var, Lokman Hekim, Gezinomi, Kocaer arkadaşlar hala az da olsa tepki hareketi yapabilme kabiliyetlerine sahip gözüküyorlar. Hayırlısı bakalım. İnşallah gönül ister ki hepsi bol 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 tavanlar yapsın. İyi günler diyorum, sağ olasınız arkadaşlar.